Akdeniz'in Sibiryası, Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesi. Rakımı bin altı yüz bin yedi yüzlerde. Burada bu mevsimde lahana üretimi yapıyoruz. Deprem sonrası hayat normale döndü. Lahana üretimine başladık. Çok şükür çiftçi arkadaşlarımız lahanalar üretmeye başladılar. Her birisi kırk kilo, elli kilo olan, aroması süper, kalitesi süper olan lahanalar özellikle yetiştirmeye başladık. Şimdi burada hayatın normale döndüğünün göstergesi, gördüğünüz gibi kırk kilo, elli kilo lahanalar yetişmeye başladı. Bundan sonra bunun pazarlamasını yapacağız. Pazarlama, e, özellikle bu deprem sonrasındaki pazarcı arkadaşlara bu bölgeye yönelmelerini istiyorum. Çünkü buradaki insanların deprem sonrası hayata dönmesi için, tutunması için biraz daha müşteriye ihtiyacı var. Biraz daha potansiyel ihtiyacı var ki buranın çiftçisini kalkındıralım, geliştirelim.